Şimdi şu Jesus'u biraz konuşalım mı? Çok enteresan değil mi ya? Fenerbahçe ile inanılmaz tuttu. Yani taraftar, yönetim, işte futbolcular. Yani o duygu çok bütünleşti Jesus'la.
Evet.
Ve dünyanın kendi kariyerinde, kendi deneyiminde en iyi hocalarından bir tanesi bu. Sen o formül ne diyorsun? Nasıl bulundu bu formül ve nasıl tuttu? Bir Fenerbahçeli olarak anlat önce.
Ya ben şöyle bakıyorum. Bir kere her iyi hoca Türkiye'de başarılı olmuyor.
Hiç olmuyor tabii.
Yani bizim mesela Löw Fenerbahçe'de başarılı olamadı.
Neler var?
Baktığın zaman Maldini Galatasaray'da başarılı olamadı.
Del Bosque geldi Beşiktaş'a.
Del Bosque geldi, başarılı olamadı. Şimdi baktığın zaman hani hocanın yurt dışı başarısıyla Türkiye'deki platforma uygun olma özelliği lazım. Yani benim görüşüm, yabancı hoca çok istisnai olursa olabilir. İstisnailer Obradovic mesela istisnai bir adam. Christoph Daum istisnai bir adam. Lucescu istisnai bir adam. Ve bu zincirin şu andaki yeni halkası da bence Jesus. O da istisnai. Hani Jesus'ta ben şunu görüyorum. Ben Fatih Hoca'yı çok takdir ederim. Yani Fatih Terim Türk futbol tarihinin yani yerli teknik direktörlerin uzak ara bir numarası. Teknik direktör olarak. Yani kariyere baktığın zaman zaten görüyorsun. Fatih Hoca ile biz çok da yakınızdır. Sağ olsun beni çok sever. Ben de onu çok sever sayarım. Fatih Hoca'nın bir özelliği vardır. Fatih Hoca oyunculardan maksimumunu alır. Yani Fatih Hoca milli takımda seyrediyorsun, kendini paralayan futbolcular görüyorsun. Hiddink geldiği zaman olmuyor abi o. Futbolcular bizimkiler o motivasyona çıkamıyorlar. Bizim futbolumuz bence bir motivasyonla, hani teknik bilgi, beceri, hocalıkta bu kadar. Ama bir bu kadar da motivasyon. Ve bu motivasyonu sağlamak bir sihir. Fatih hocamızda bu var.
Hoca kızıyor ama buna.
Niye?
Buna Fatih Hoca. Konunun sadece motivasyondan ibaret anlatılması.
Hayır ben böyle geldim ama bu parmağı unutuyorsun herhalde.
Evet, onu iyi yaptın. Onu Allah kurtar.
Kamera görüyor değil mi?
Allah korudu diyebiliriz seni. Öyle söyleyeyim ben sana.
Hayır.
O çok önemli.
Hocanın şimdi teknik bilgisini, kapasitesini tartışmak bizim haddimize bile değil bence. Bunun üzerine diyorum motivasyon. İşte fark burada. Şimdi bu Maldini'de de var mesela. Fatih Hoca ile Maldini ikisi de usta hoca değil mi diyelim. Del Bosque'de de var. Bunlar hepsi var. Fatih Hoca buralarda zaten onlardan aşağı kalan yanı yok. Ama üstüne oyuncu motivasyonunda başka bir boyuta geçiyor. Ve baktığın zaman onun takımında dikkat et, ruhsuz bir tane oyuncu göremezsin mesela. Ruhsuz demiyorum. Ruhsuz kelimesini sevmiyorum da. Hani böyle kendisini oyunda hissettirmeyen oyuncu göremezsin.
İnanmamış.
Şimdi öyle biri yaşayamıyor bile grubun içinde. Ben şu anda Fatih Terim'in Galatasaray'ın o önemli yıllarındaki başarısındaki Fenerbahçe'yi görüyorum.
Ben Fenerbahçe için nereden nereye geleceğimi anladın değil mi? Güzel geldim.
Çok iyi geldin.
Şimdi o Galatasaray'ı bu Milan'a, Ali Sami'nin dar eden, Manchester United'a dar eden o Galatasaray'daki o hırs arzu vardı ya futbolcularda. Abi Ali Sami Yen'den kimse çıkamıyordu. Gidiyor Avrupa'nın en iyi takımı geliyor mesela. Galatasaray boğuyordu ve yeniyordu. Şimdi aynı şeyi yaşıyoruz Fenerbahçe'de. Devamının tabii gelmesi şart da şu an için söylüyorum. Hocaya inanmışlık var. Adam kendine inandırmış. Oyunculardan maksimum alıyor. Herkes sahada her şeyini ortaya koyuyor. Görüyorsun. Ve bu takım kazanıyor şu an için. Ama şunu da söyleyemeyiz. Yani Fenerbahçe şampiyon olacak diyemeyiz asla.
Kim olur sence? Senin şu an gördüğün en güçlü kim?
Bak bu ligde hiçbir şey belli olmaz. Ben Trabzonspor'un 2 sene önce kaybettiği bir şampiyonluk var mesela.
Ya.
Yani Trabzon şampiyon demiştik 3 sene önceydi galiba. Trabzon şampiyon derken ilk yarıyı çok iyi bitirmişlerdi biliyorsun. Ünal Hoca ile yolları ayırdılar filan. Bir şekilde o şampiyonluk gitti. Yani son 5 haftada değişen şampiyonluklarda gördük. Dünyada da görüyoruz. Futbolda yarının ben garantisi olduğunu asla düşünmüyorum. Ama Fenerbahçe bir ritim yakaladığı gerçek. Ama Beşiktaş karşısındaki Galatasaray gördüğün zaman da hani o seviyeye çıktığında görmüş olduk yani. Şenol Hoca geldi şimdi Beşiktaş'a defalarca başarı sağlamış. Oralarda hani şu şampiyon olur diyeceğim bir ligde değiliz. Biz ama hani camia olarak, yani Fenerbahçe camiası olarak şöyle bir başarımız var, başarı hikayemiz. Kriz dönemlerinde mükemmel kenetlendik. Kriz dönemlerine taraftar hiçbir zaman takımını bırakmadı. Beşiktaş'ın da bir ara hani bir boşluğu olmuştu, öyle bir geri geliş yaptınız ya. Aynı ona benzer bir geri geliş var şu anda cami olarak. <clears throat> Geçen sene bunun sinyallerini verdik. 15 puan gerideyken stat fulldü mesela. Fenerbahçe 13-14 puan gerideydi. Kadıköy fulldü böyle. Garip bir enerji vardı. Antrenmanlar full olmaya falan başladı. Böyle açık stat'ta antrenmanlar falan. Fenerbahçe'nin şampiyonluk iddiası yok. Oradan ayak sesleri geldi bence. İsmail Hoca'nın da çok payı var. Şimdi işte en hani gözüken, en yükselen camia Fenerbahçe gibi gözüküyor. Ama yükseldin, şampiyon oldun diye bir dünyada yok yani.
Ali Koç bu sene neyi doğru yapıyor Acun?
Ben başkanımızın bir kere şu yönüne gerçekten şu yönünü çok takdir ediyorum. Yani tam anlamıyla kendini adadı bu işe, tamam mı?
Ama daha geçen sene de adıyordu. Ondan önceki sene adamıyor mu?
Ben anlatıyorum ama. Adıyordu ve bir şeyleri deniyorsun futbolda. Aynı şey ben şimdi Ulus'ta yaşıyorum. Ya bunlar yaşanmak zorunda. Bir şey deneyeceksin, olmayacak. Ya bunu bir tek biz yaşamıyoruz. Mesela Barcelona krizde şu anda, ne yapacaksın? Barcelona 2 senedir Şampiyonlar Ligi'nden çıkamıyor. Rüyanda anlatabilir misin bunu biri sana anlatsa? İnanır mısın? Ama oluyor işte. Yani büyük camialar krizlere girerler. <clears throat> Buradaki konu da şu. Oradan çıkmak öyle çok kolay da olmuyor. Bir şey deniyorsun. Bir şey deniyorsun. Bir şey deniyorsun. Şimdi tabii ki hatalar olacak. Sonra mühim olan hatayı düzeltmek. Hani bugün için ben başkanımızla ilgili söyleyebileceğim tek bir şey var.
Bence başkan oldu. Kafasında bir hayaller vardı. O hayaller bende de oluyor abi. Ama o hayal gerçek olmuyor. Hani şöyle bir hoca getireyim, böyle bir şey kurayım. Hani bir plan vardı kafasında. Tutmadı. Tamam. Başka plan denedi. Onu denedi. Şimdi en azından bizim yani Fenerbahçeliler olarak düşüncemiz doğru insanı yakaladı. Ama bir tek olay şey mi zannediyorsun? Fenerbahçe'de sen jest olarak mı görüyorsun olayı? <clears throat> Benim başka bir yorumum var.
Ne o?
Fenerbahçe şu anda kadro derinliği olarak çok ciddi bir derinliğe sahip. Bu kadroyu oluşturmak aslında olay bir de. Yani bu işin %50'si hocaysa abi istediğin hocayı getir. Senin takımın doğru takım değilse hiçbir şey olmaz. Bugün hayatım boyunca Alex döneminden sonra söylüyorum. Gördüğüm en derin kadro burada var. 3 oyuncu oyuna giriyor. Şu anda 5-6 sakat var yanlış anlama. Ama giren 3 oyuncu diyorsun ki bunlar niye oynamıyor diyorsun. 3 oyuncu dışarı çıkıyor. Diyorsun ki bunlar niye çıkıyor? Keşke kalsaydı diyorsun. Böyle bir değişim oluyor. Bu güç kadro gücü. Yani bak şunu demiyorum. 10'luk futbolcu yok Fenerbahçe'de. Belki 9'luk da yok. Ama 8'lik çok futbolcu var.
Arda Güler?
Arda bambaşka bir şey yani.
Kaçlık futbolcu sence?
Potansiyel 10. Ama şu an için tabii ki 7.
10 diyor musun gerçekten? Yani 10 çünkü 10 değil mi? Messi'ler falan 10 yani herhalde. Sen de. Haaland'lar falan 10.
O zaman hani 9,5 diyeyim. Hani böyle illa 10 derken şimdi onu övgü olarak yaptım. Tam ne olur diyorsan 9 potansiyeli var diyelim. 9-9,5. 10 üzerinden gelebileceği seviye olarak benim gözümde. Yani en önemli konu hani böyle Emre Belözoğlu'nun 18 yaşındaki halini düşün. O bir magic dediğimiz olay vardı ya işte. O Emre'de olan, o ayaklardaki o sihir, kendine güven. Hani şu anda biz Arda'da ben bunu görüyorum yani. O yüzden tabii Allah yolunu açık etsin. Beni en çok etkileyen yine özelliklerinden biri de o güzel karakteri.
O 20.
<clears throat> Yani orada böyle o masumiyeti hissetmen, hani bizim hepimizi keşke böyle bir dünya olsa dedirtiyor. Yani onun o konuşmasındaki kibarlık, saygı, saygıyı bu kadar, ben çok biliyorum o yaştaki çocukları, yanlış anlama.
Evet.
Hani bu çocuk böyle diye o yaş grubu böyle değil. Bunda aileden gelme bir saygı var. Yani bu konu ailede bence. Yani o annesi babasını buradan tebrikler. Böyle bir evlat yetiştirdiler. O çocuk yani bu yeteneklerle şu anda bu saygı ve mütevazilikte kalabilmesi çok zor bir olay. Onu başarıyor.
Çok enteresan. Yani 3 büyük kulüp içerisinde hep bir bölünme olur. O kulüpler hep birbirleriyle <clears throat> çatışma sebebi bulur. Tırnak içinde çatışma. İlk kez bir uzun süre sonra Fener, Galatasaray ve Beşiktaş'ın bir oyuncusu bütün dünya, Türkiye'de bir şey oldu. Çimento oldu. Yani hepimizin üstünde uzlaştığı biri oldu. 17 yaşında bir tane kardeşimiz. Bu şahane bir duygu. Yani bunu bize Arda'nın yaşatıyor olması bile bence futboldan daha önemli.
Ya hepimiz hayal kurabiliyoruz. Ya mesela şöyle anlatayım. Portekiz Ronaldo'yu çıkarmış, tamam mı?
Hani baktığın zaman. Öbür tarafta Arjantin tabii Maradona ve Messi yapmış iki tane. Hani böyle bir yıldız bugün Mısır dediğin ülkenin, o da büyük bir ülke evet. Ama futbolda dünyanın önemli ülkelerinden biri değil.
Değil tabii.
Ama Muhammed Salah çıkardılar.
Evet.
Bizim hani böyle 10 yılda bir böyle yıldızlarımız çıkıyor bizim de. Sanki sıra Arda'da.
Aman inşallah. TV8.5 biraz sorayım sana. Madem futbol konuşuyoruz. Şimdi bir TV8.5 bu sene spor kanalına döndü. Bir futbol kanalı.
Yok, spor da var diyelim aslında. Biz full spor yapmayacağız.
Ama hani bizdeki algısı şu anda çünkü Rıdvan Dilmen geldi. Fırat Aydınus geldi. Yani şeyin futbol dünyasının çok önemli isimlerini transfer ettin. Nasıl buna karar verdin? Yani bir anda nereden geldi? Gerçekten Rıdvan abi mi söyledi? Ya fikir ona mı ait?
Ya fikir ona ait şöyle fikir yani böyle bir şey düşünmez misin dedi Rıdvan abi bana. Ben dedim ki sen olursan düşünürüm dedim. Yani benim gözümde hani Türkiye'deki en iyi yorumcu Rıdvan Dilmen. Kendisini ben hani yorumculuk hayatı boyunca hep seyrettim zaten. Fener maçı biter, ben Rıdvan abi dinlerim zaten. O yüzden hani böyle birinin böyle bir fikir vermesi, ben de kontur teklifle geldim. Tamam yapalım dedim. Sen olur musun dedim. Sen olursan olurum dedi. Ben de sen olursan olurum dedim.
<laughs> Ne zaman bitti bu konuşma?
Ertesi gün zaten konu bitmişti yani. Biz artık başka kim alabiliriz diye düşünmeye başladık ki daha başka değerli yorumcular da istiyorum. Zenginleştireceğiz. Şimdi milli takım arası var, Dünya Kupası arası daha doğrusu. Ama hakem olarak da Fırat Hoca benim hayran olduğum bir hocaydı yani.
Tabii. Hepimizin
Yani hakemlik konusunda gerçekten o derbileri yönetmedeki vücut dili, kararlardaki başarı oranı falan olağanüstü bir şey.
en iyisiydi.
O yüzden hani Fırat Hoca'nın da o anda boşa çıkması o tarafta da bizi çok mutlu etti. <clears throat> Şansal abinin peşindeyim. Belli olmaz.
Olur mu?
Neden olmasın?
Keşke olsa. Şansal abi çok özlemedik mi ya ekranda?
Yani Şansal abi herkes özledi. Bir tek Şansal abi kendini özlememiş. <laughs> Bir tek sorunumuz o şu anda. Yani Şansal abi ikna etmemiz lazım. Şansal abi öyle bir şey ki hani çok üste gidersen de olmaz. Hani böyle her dakika Şansal abi deyip de arayamıyorum da. Ondan iyi haberler bekliyorum. İnşallah çok yakışacak.
Şansal abi tek mi olacak peki?
Yo, Şans abi kim isterse onun olur. Burada biz bir şey diyemeyiz. O Şansal abimiz, öyle düşün.
Tabii canım yani Şansal büyük abi daha ne olacak yani?
Yani ben Şans abiye şunun ol demeyeceğim. Şans abi gelmek isterse kimle gelmek istediğini de söyler. Öyle olur. Benim kanalım benim için hani Şans abinin hizmetinde yani.
Başka kimler var kafanda?
Konuşuyoruz, düşünüyoruz. Bir daha yeni başladık. Isınma turundayız ama bu arada bazı maçları oradan veriyoruz. Reytinglerde bir anda ilk 20'lere falan girmeye başladı kanal. O açıdan da mutluyuz. Hani bazı vatandaşlarımızın da hani Eksen'de her maçı veriyoruz ama hani bazı bir iki maçı da orada versek de futbollu geceler geçirsek herkese diye düşündük. O da başarılı gidiyor şu anda. Haftada 3 tane de Avrupa Kupaları olduğu zaman maç veriyoruz. Başakşehir maçlarını verdik. Çok güzel geri dönüşler aldık.
Son zamanlarda televizyonlarda izlediğin ve çok beğendiğin isimler.
Yani söylememe gerek var mı bilmiyorum, bu soruyu sor.
Ama o şöyle olmadı. Son zamanlarda mı izliyor olacağım seni? Soruda hata var.
<laughs> Yeni yani değil mi?
Bu soruyu çekelim oradan. Yani son zamanlarda izledin. Hani son genç yeteneklerden Candaş mı diyeyim?
Yok yok gerçekten şey. Daha deme 40 oldum biraz gençlik mi kaldı artık yani?
Aynen. O yüzden hani
Gerçekten ama yani sen televizyonda, ben onu bu arada biraz önce söyledim, müdahil olmadım kesmeyeyim seni diye ama ya televizyon izleyicisini tanımak, bunun farkındalığına varmak ben çok büyük bir yetenek ve bu bir deha. Yani dünyada bunu arıyor herkes. Ben senin hani Türkiye'de de şimdi dünyada 10, 17 ülke mi 18 ülke mi?
evet 18-19.
Yani izleyiciyi, yani o ülke izleyicisini tanıdığını artık herkes hemfikir. Ben bunun böyle çok da şey olduğunu da düşünmüyorum. Yani senin söylediğin gibi sen ya ben izleyiciyi tanımadım, iyi işler yapıyorum kısmı olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Ben izleyiciyi tanımanın da çok önemli bir faktör olduğuna inanıyorum.
Hayır, izleyici dediğin televizyon izleyicisi diye bir kitle var, evet. Yani o bildiğimiz insanlar yani, değil mi? Bizim evde, sokakta karşılaştığımız, işte karşılaştığımız insanlar. Ben onlardan biriydim zaten. O yüzden hani benim insanları çözmem dünyanın en kolay şeyi. Ben zaten bu işe muhabirlikle başlamışım. Şu anda da ya bugün ben sanayide yemek yedim abi. Hani ben yani hayatım benim, evet maddi olanaklarım çok iyi olabilir ama ben öğle yemeğinde Levent sanayideydim mesela.
Neredeydi?
Ya muazzam ya. Kaburgacı.
Oo biliyorum.
Ha.
Çok iyi.
Adını unuttum abi. Rezil olduk. Dur öğrenirim.
Biliyorum. Eko götürdü beni de. Ben de sen oradan dolayı biliyorum.
Ben daha önce gittim.
Ha.
Neydi?
Neymiş?
Cabbar. Cabbar'a gittik.
Cabbar da hiç unutulacak gibi değilmiş isim. Nasıl unuttun onu ya?
Ay ne bileyim, benim kafa bir dünya zaten. Şu anda futbolcu isimlerine konsantreyim ama bana Anderson falan diyeceksin, onları daha iyi hatırlıyorum. Cabbar çok gitmedi benim şu anda. Host beynim orada. Yani çok da mutlu oluyorum bu arada tabii. <laughs> Şimdi düşünüyorum Cabbar'a gittik de hani sol tarafta Sinan Serter falan var yani. Orası da hani böyle sanayideyiz de maşallah herkes de oraya inmiş. Yani esnaf lokantalarında yemek yemeye bayılırım. Ne bileyim mümkün olduğu kadar yani halktan kopmamaya çalışıyorum. Çünkü ben orada mutlu oluyorum, anladın mı? Yani ben normalde böyle ıssız yerlerde tek başıma gezmeyi seven biri değilim. Hiç de öyle olmadım. Mutlu oluyorum böyle. Eski hayatımı yaşadıkça mutlu oluyorum. Yani öyle bir yerlere gidiyorum.
Televizyonda seyrettiğim ve beğendiğin isimleri soruyorlar.
Candaş Tolga. Bir mi diyelim?
Evet.
Ya televizyonda seyrettiğimizden bir kere şuna gelelim. O soruyu kim soruyorsa.
<laughs> Koray.
Abicim akşamları zaten 7 kanalda 7 tane dizi var. Kimi arıyorsunuz? Yani o öbür kanallardaki diğer tematik kanallardaki insanları mı soruyorlar?
Bilmiyorum yani Acun Ilıcalı'nın televizyonda görmeyi sevdiği, izlediği kimler diye soruyorlar. Soru bu. Soran da bizim ekip bu arada. Kimse sormuyor.
Vallahi herkesi beğeniyorum. Maşallah herkes iyi gidiyor. <laughs> Ya böyle kalkıp yani şu anda yetenek arayamayacağım televizyonlarda. Çünkü o kadar televizyonda seyredemiyorum tahmin edeceğin gibi. Hani benim belli bir sürem var ya, hani Hayatta hepimize bir gün verilmiş ya. O gün içerisinde o öbür kanallardaki programların bende çok şeyi yok, yeri kalmadı yani.
Banu'nun doğum günü için gerçekten bir günlüğüne geldim buraya.
<laughs> Doğru.
Bu arada Banu'yu yanaklarından öpüyorum.
Evet.
İnsan evladını tabii ayırması mümkün değil. Hepsi dünya tatlısı çocuklar.
Ben Banu'nun
Ama ben Banu'ya böyle başka bir Banu'yu görünce böyle sarıp sarmalayasım geliyor. Buradan Efe'ye de ona da çok öpüyorum ikisini de. Banu'nun doğum günü için buraya bir günlüğüne gelip gitti mi tekrar?
ya şöyle söyleyeyim. Yani Survivor başlamıştı. Ve öyle bir yerdeyiz ki orada hani program çekilmek zorunda ve benim de olmam gereken bir olaydı bu sene işte. Banu'nun da şöyle bir özelliği vardır. Doğum günlerini çok sever Banu ve hep böyle hani benle kutlamak ister. Banu orada değil, Banu burada.
Banu bu arada Acun'un büyük kızı. Onu söylemeyi unuttum, özür dilerim.
Evet. Ama yani ben şu bana soruyorsun hani kızlarım arasında ayrım yapıyor musun diye. Ben hepsine deliriyorum. Yani geçen de Los Angeles'a gittim Leyla için. 2 günde Los Angeles'ta kaldım yani. Leyla da üniversiteye başladı orada.
Ha, çok güzel.
İşte onun televizyonla ilgili, filmle ilgili üniversitede film ve prodüksiyon üniversiteye gidiyor şu anda.
Ne okuyor?
Ve oraya gitmek zorunda kaldık. Ne yapalım? Kızımız orada. Yani çok da kolay değil Los Angeles'a gitmek. 2 gün kaldım. Sonra Melisa'nın yaş günü vardı. Oradan Miami'ye geçtim. Los Angeles'ta Leyla gördüm. Melisa'nın yaş günü için Miami'ye geldim. Oradan da buraya geldim ama
Yasemin unutma var, ona da bir şey.
Yasemin'e en son finalde
<laughs> Finalde tabii bir şey olması lazım. <laughs>
Yasemin'in de şöyle bir özelliği var. Yasemin benle Trabzon deplasmanına geldi ya. Yasemin de başka bir <laughs> deli. Baba ben de gelmek istiyorum dedi. Trabzon deplasmanına gidiyoruz. Ben de Trabzon'u çok severim. Hani sağ olsunlar çok güzel ağırlıyorlar bizi. Benim de hoşuma gitti. Gel kızım dedim. Orada işte Kaan Olta var, Bordo Mavi var. 2 tane balıkçı. Her sene birbirine gidiyorum, birbirine gidiyorum. Kaan Olta zamanıydı o zaman. Balıkçıya götürdüm falan. Mest oldu böyle, acayip sevdi. O babasının böyle maçlardaki şeyi, ne dedim, partneri gibi. İnşallah bu sene pardon, cumartesi günü de şey götüreceğim. İngiltere'ye, Ulus'ta gideceğiz beraber.
Aslı diyor ki, Aslı Çin'i buradan çok selam söylüyoruz. Hepimizin doğum gününe yetişen şahane düşüncelidir o canım yazmış.
Aslında romantizme çevirdi olayı.
Şu an var ya gözyaşları tüylerimiz diken diken var.
<laughs> Ben de duygulandım. Ben de duygulandım. Ya ben şöyle söyleyeyim. Keşke hani gücüm olsa da herkesi mutlu edebilsem ama işte ben de elimden geldiğince yani kızlarımı mutlu etmeye çalışıyorum.
Acun,
Ama her babanın da yaptığı şeydir zaten.
kızların isimlerinin baş harfiyle bir tane tekne almışsın.
Bu gerçekten böyle...
Candaş'ım tekneyi baş harfiyle almadım. Önce tekneyi aldım.
Hayır, baş harfi yapmışsın. Bak teknem olmadığı ve olmayacağı nasıl belli görüyor musun? Ya o dünyaya o kadar yokum ki.
Teknenin üzerinde o vardı da onun üzerine almadım tekneyi.
<laughs> Ben tabii öyle zannediyorum. <laughs> İsimle geliyor tekne.
Yok. Önce tekneyi alıyorsun, sonra ismi koyuyorsun.
Abi işte ne yapalım ya? Biz arkadaş teknesinden başka tekne göremeyecek halde.
Evet. Ama sana yakışıyor.
<laughs> Değil mi öyle?
Tabii bizim Ramazan'da iftarı beklediğimiz günleri hatırlıyorum. <laughs> Beraber 36 derecede.
Ya evet ya.
Yani çıldıracak gibi olmuştu bir gün sıcaktan.
İnanılmaz. 20 milyon dolar mı o tekne gerçekten?
Diyorlar. Ya bilmiyorum, öyle bir net bir değeri var ya diyemem yani.
Nasıl diyorlar? Parayı sen vermedin mi? Ya biliyorsun ne kadar.
Ederi hayır, ben verdim. <laughs> Prim yaptı tekne. <laughs> 20 değil, daha biraz aşağıdaydı. Ya şöyle yani benim için tekne sonuçta bütün ailemi bir araya getirebildiğim, vakit geçirebildiğim bir alan. Tabii ki hani kendime ait bir böyle dış dünyanın dışında bir bölgede vakit geçirebilmek çok mutlu ediyor beni. Hani zaten 2 ay tatilimiz oluyor biliyorsun. O 2 ayda da en azından ailemle olayım diye tekne aldım yani.
Survivor 2023'te kimler olacak? Survivor'da bir değişiklik olacak mı?
Survivor'da bu sene belli bir değişiklik yapıyoruz. O da şu, aklın da ön planda olduğu. Sadece aklın değil ama eskiye göre fiziksel üzerine değil sadece. Hani benim zekam iyi, parkurda avantaj sağlayabileceğim dediği, parkurda avantaj sağlayabilirim dediğin bir Survivor'a geçiyoruz şu anda. Yani biraz böyle ne diyeyim sana, şey tarafını özledim. Özge Ulusoy, Pascal Nouma, hani o dönemde böyle aşırı fiziksel değildi.
Aa evet.
Asena vardı bizim o ilk Survivor'ımız, şeyde yaptığımız, celebrity'ler yaptığımız. Biraz açıkçası o Survivor'ın tadını vermek istiyorum. O yüzden de biraz daha böyle parkurları kıranların değil, hem aklı olup hem belli bir becerisi olanların olduğu Survivor canlandırıyoruz kafamızda.
Acun hep yani sen bizim televizyon dünyasında hayatımıza hep yeni bir format getirdin, gösterdin. İşte Survivor'lar, işte o dans yarışmaları, o sesler, yeteneksizlikler hep seninle beraber gördük. Aslında herkesin merak ettiği şey şu. Kafanda yeni bir program var mı? Yeni bir format var mı? Senin bize anlatacağın, tanıtacağın hiç seyretmediğimiz bir şey var mı diye soruyorlar.
Yani şöyle aslında yani şöyle bir şey var aslında. MasterChef'in olağanüstü başarısı bizim açımızdan yeni formatlar denememizi engelliyor. Yani ben şöyle söyleyeyim sana. Baktığım zaman MasterChef 3 tane tabii ki şefimizi bir araya getirdiğimiz, onlara inandığımız ve aslında onların şovu olan bir program. Beni iki şey çok mutlu ediyor burada.
Bizim kanalla ilgili hep Acun'un yaptığı işler tutuyor diye bir teori vardı. Ben Survivor'da Murat'ı ön plana çıkararak, MasterChef'te de hiç olmayarak bunu kırdığımızı düşünüyorum.
Evet.
Yani benim başarılı tarafım illa sunuculuk tarafı değil. Biz prodüksiyonu iyi yapan bir ekibizi ispat ettik MasterChef'le. Doğru isimler bulduğumuzu düşünüyorum. Şeflerimize buradan gönül olsun sevgiler. Onlar bence olağanüstü başarılılar ve geliştirdiler kendilerini. Ama o kadar başarılı ki program. MasterChef'in yerine kalk da bir şey koy şimdi bakalım. O kadar iyi gidiyor ki ben akşam ne zaman yakalasam MasterChef seyrederken buluyorum kendimi. O yüzden o bizim bundan sonra yenilik yapmamıza bir ara verdi diyebilirim.
Çok sevdiğimiz bir ortak, sevdiğimiz bir abimizin bir sorusu var. Tam da bununla ilgiliydi. Diyor ki Acun diyor birazcık kendisini televizyon ekranından çekti ve daha çok işte Hull City'ye, iş insanı Acun'a daha böyle bu taraflara mı yöneldi? Ben bir televizyon izleyicisi olarak bundan üzülüyorum diyor mesela. Bunu sorar mısın? Televizyondan biraz artık koptu mu? O işte sıkıldı mı artık gibi soruyor. Sen bilirsin onun soruyu nasıl sorduğunu.
Ya evet. Çok nazik sorar o. Evet. Acuncum diye sormuştur hatta. Şimdi konu şu. Hayatımın belli dönemlerinde yeni bir operasyona girdiğim zaman aslında öbür dünya ile ilişkimi keserek o operasyona giriyorum. Yani bu Acun Firar'dan beri de böyle yani. Hani yeni bir olay çıktığı zaman onu yaşıyorum hayatımda ve büyük vaktimi alıyor. Mesela <clears throat> Eksen döneminde 6 ay ofisten çıkmadık. 6 ay boyunca biz ofiste toplantı yaptık. Eksen'in doğum zamanında. Sonra şimdi yenilik yapmadan da duramıyorum. Hani proje olarak belki şu anda tıkandık diyorum ama kendi projem olarak tıkanmadım. Şimdi bir takım aldım. Ve bütün fokusum bu takım. Yani takımın her problemiyle ilgileniyorum. Elimden geldiğince çözmeye çalışıyorum. Takımın daha başarılı olması için, taraftarların daha mutlu olması için, onlarla takım arasındaki bağları kuvvetlendirmek için elimden geleni yapıyorum. O yüzden de öyle bir dönemdeyim ki şu anda tamamen Hull City konsantrasyondayım. Ama <clears throat> şöyle söyleyeyim. Daha geçen yani Dubai'ye bir saatlik toplantı için gidip toplantı yapıp geri döndüm. Yarın ben şimdi Prag'a uçuyorum sabah. Yani Prag'da toplantım var. Bunlar hep medya tarafı aslında. O yüzden hani öbür taraf oradan taviz verdim diyemem. Los Angeles'ta Leyla'yı görmeye gittim dedim. Ondan sonra Las Vegas'ta akşam bir saatliğine bizim çok değerli dostumuz Meksikalı Ricardo Salinas vardı. Ona uğrayıp bir saat toplantı yapıp oradan devam ettim. Yani <clears throat> baktığın zaman tabii ki televizyon benim her zaman önemli bir işim. Ama ekran önü için artık eskisi kadar vaktim olmadı. Doğru yani orada hani evet sağ olsun o üzülüyor belki ama ben de üzülüyorum. Ama yapacak bir şeyim yok şu anda. Hani Hull City'yi benim şu anda mümkün olduğu kadar iyi yerlere getirmem lazım. Orada yaşıyorum.
Survivor 2000 ya bu yeni Survivor'ın kayıtlarını hiçbir yerde bulamıyoruz.
Diye size sormuşlar. Nasıl bulamıyorlar bilmiyorum.
Başvuru mu acaba?
Evet.
Bana cep numarasındır.
Ben size buradan söyleyeyim Acun'un cebine. O zaman <laughs> madem öyle sen söyledin onu diye. Acun program bitti. Daha soracak soru var. Gelen soru da var. Ama çok teşekkür ediyoruz.
Haftaya devam edelim aynı saatte.
Vallahi çok iyi olur biliyor musun? <laughs> Sen yabancı değilsin.
Çok teşekkür ederim. Senin programa gelmek benim için bir zevk.
Çok teşekkür. Sağ ol. Benim için de öyle.
Bak bunu arkadaşımız diye söylemiyorum.
Sağ ol.
Bunu eminim öyle söylemediğimde bildiğine. Ben çok programa katılıyorum. Burada herhalde 2 saate yakındır birlikteyiz. İnan 15 dakika gibi geçiyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Çünkü sen şöyle bir özelliğin var. Bende de olan bir özellikti o ve benim açımdan hayatımda çok başarılı sağlayan bir olaydı bu. Konuğunun cevabını dinliyorsun ve onun üzerinde gezebiliyorsun. Soruyu sordum geçtim, soruyu sordum geçtim değil. Bu çok önemli bir özellik.
Sağ ol.
Senin tabii ki çok önemli misafirlerin de oluyor. Onları da seyrediyorum. Siyasi dünyadan da oluyor. Yani senin programını seyretmek zevk, gelmek de bir zevk.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
En kısa zamanda ne zaman istersen yine.
Benim için de öyle.